Bugün speedrun yapıyoruz. Haydi başla. Ama speedrun. Bak speedrun. Pikmin oynayabilir misin?
Hı hı.
<coughs> Oğlum asansöre gidiyorsun ya.
Hı hı hı, yapmayacağım.
Neden?
Öyle mi yapayım?
Oğlum direkt git asansöre. Ay yirmi beş saniye gitti ya. Bak yukarı.
Gel biraz.
Hah geldim. Buradan direkt Pikmin'e geçiyoruz arkadaşlar. Ah ah kulağım. Kulağım çınlıyor. Kulağım çınlamak ne demek?
Zırr yapmak.
Evet. Birisi bana mı söylüyor? Pikmin'e çınlıyor. Evet arkadaşlar.
Şimdi çok korkunç bir yerdeyiz. Yani bana göre korkunç.
Bu arkadaşımın speedrun'ı. Bir de benim speedrun'ım olacak.
Hiç korkmadım. <laughs>
Ben, ben, meme, ben geçer miyim arkadaşımı? Bence geçerim.
Ben de de geçersin.
Soru işareti isimli arkadaşımız. Koş. Oradan gidiyorum işte. Soldan girmeye çalışıyorum. Sonra bebek diyor ki girersin.
Hemen soru işareti değil.
Bebek bak soldan sol X X kardeşim.
X X.
Ondan sonra bak bebek diyor ki girersin diyor. Anladın. Ben gördüm. Ne gösterdiğim. Notaları toplayacağım şimdi. Aferin. Aferin benim oğluşuma. Kaç almışsın aldan? Otuz bir. <laughs> Yarın ne almayı düşünüyorsun? altmış iki. Peki öbür gün doksan üç. Peki diğer gün ne almayı düşünüyorsun? yüz yirmi dört. Nasıl alacaksın? Hoca bonus puan verecek.
Alırsın.
Hadi.
A B C D G F G.
Ben bu oyunu ondan daha iyi biliyorum. X işaretli arkadaşımızdan. O bebeği yapıştırdı. Bebeği koyduk biraz.
Aa, nerede lan?
Ne nerede? İşte git.
Hı, kapı. Kapıyı, kapıyı kapatayım mı?
Yok kapatma. Hem kapatamıyorum.
Bu bir anahtar mı? Hayır değil.
Bu bir anahtar mı? Hayır, bu bir... Evet arkadaşlar, X isimli arkadaşımız. <coughs>
Belki of.
X isimli arkadaşımız
Nah korkarım.
osurdu. Ama X isimli arkadaşımız değil, kanalizasyon. Oynatacak şimdi onu, oynatmıyor. Evet, zaman geçiriyor buradan.
Al bebekten anahtarı.
Ağla bebek ağla.
Bellet.
Ağla bebek ağla. Ağla bebek ağla.
Bu ara,
Ağla. Azman yine bağırıyor. Bu arada Azman benim kedim. Gideriz.
bu ara bana vermek yok ya. Speedrun'ı sen açtın. Ben izleyicinim.
Gören de sana ben dedim onu. Sus. Sus kız.
kırk üç on yedi bu arada söyleyeyim ben sana. Şifre kırk üç on yedi, bebek alacak ya.
Hı hı, biliyorum.
Biliyormuş arkadaşımız X isimli. Bebeği alıyorsun. kırk üç on yedi yap ilk önce.
Doğru bir kardeşim.
Hop hop, oh my god, Gangnam Style. Ayva gözü fenerim. Aklımda
Hop hop bakamıyorum sana. Ay ısısı bebekim.
Ben oradan bir de zaman kazanmak için ne yapıyorum biliyor musun?
Ben de öpekim. Ne yapıyorum?
Şey e, be, e, açık bırakıyorum. Yani kırk üç on yedi bebeği alıyorum. Direkt yazıp atıyorum. Hatta o yedi var ya, dokuzdan başlıyorum.
Hı hı.
Sıfırdan yediye gitmiyorum. Şimdi bebek seni
Cak.
Jack. Bebek seni öldürecek.
Bu ne zamana kadar geçer? Biz ne zamana kadar?
Geçmiyor ki.
E ne yapacağız o zaman? E, kovalamaca mı başlayacak o zaman?
Evet. Gideceksin, dolaşacaksın. Sonra tam çıkacaksın derken.
Esele. Buradan değil mi?
Hayır, arkadan.
Of ama sen şey yapıyorsun.
Benim speedrun'ım değil kardeşim. Evet, onu açmaya çalış. Ha, şimdi başlıyor kovalamaca. Sağda direkt kapıdan. Evet, eline al. Bak buralar.
But you know
Sağdan anahtarı al. Koş.
bu tam tamam.
Evet, arkadaşımız geberdi arkadaşlar. Biraz altına yaptı. Bana verme, ben seyirciyim. Bana verme, ben seyirciyim.
Hadi bakalım başlıyorum.
Aynen, Mehmet Ali başlıyor kesin. X isimli arkadaşımız oynuyor kesinlikle.
Zaten hemen.
Ben oynamıyorum kesinlikle. Onun speedrun'ını ben yapıyorum. Böyle iş olur mu ya?
Yok sen yapmıyorsun.
Yo, ben yapıyorum.
Yok.
O zaman ben niye Namık Kemal'im? <laughs> Aç kapıyı Aras Kargo. <laughs>
Hay kapa kapıyı Aras Kargo.
Kapıyı Aras Kargo. Aç kapıyı Aras Kargo geldi.
Evet arkadaşımız speedrun'dan korktu ve kaçtı.
Var lan.
E, aldı şimdi. E, korkunç yeri geç al tabii. Korkunç yeri geç. Arkadaşımız <coughs> Arkadaşımız kaç yaparsa ona otuz saniye ekleyin. Bebek çok mutlu. Ben de çok mutluyum.
Bu anahtarı biz ne yapacağız?
Çünkü seni o anahtar bir işe yaramıyor ki.
O zaman niye orada?
Ne bilen ben. O anahtar niye orada? Ne bilen ben. Yukarı çık, odaların kapısından kapısı içindir belki. Yok. Bakayım başka şeyler için mi?
Hay sizin treninizin ben.
Baksana be.
Ha.
Ba- farklı şeyler için mi? Etrafa tam tam.
Burada biraz vakit geçirsem trenden sayacağım. Ha.
Evet. Ne sandın?
Ay tren değil. Bir dart tabancası ve uçak.
Arkadaşımız çocukluğuna döndü. X isimli arkadaşımız. X. Oha! Aa, lanetleniyorsun ha? Şimdi seni. Şimdi seni. Evet.
Bak uzaktan atacağım.
Piu, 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 piu. Alma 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 bir dön.
Dur.
Nazar değdirdim ha.
İşte şimdi lacivert. <gasps> Tam eline isabet etti. <laughs>
Kaç dakikan gitmiş lan? sekiz dakikan gitmiş.
Dur lan şimdi senin kafana bir tane bir kere daha sıktım. Ağzıma isabet etti abi de ağzı açtım.
E yemeğini yemiş oldu ya. Artık toktur. Toktur artık.
<laughs> Ya benim silahım vardı ya, silahım gitti.
Ha ha. Ha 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 ha. Alma onu. Onu alma eğer doğru.
Bana bunlar sökmez.
Level C beş baba. Hem çocuk gülüyor ya, uçsun boş ver.
Aynen öyle diyemiyor. Dondu dondu bile yemiyor.
Bana en korkunç yeri bana oynattığın yerde ha. Değil mi?
Hı hı.
El bebek gül bebek dediğim bu olmalı.
Ha. Ağlama.
Aha aha aha.
Aha ha ha.
Habibi.
Nasıl da zor oluyorlar ama.
Oğlum daha çok var oraya. <laughs> Çok komik kenarlar.
Geriye doğru mu gittim ben biraz?
X isimli arkadaşımız şu an bayağı debeleniyor bildiğin. Ne yapıyor? Geri mi gidiyor?
Geriye gitmiyorum, hayır. Senin televizyonuna ben. Bitti mi televizyonlar?
Yok. Ne bitmesi kardeşim, daha bundan yirmi tane daha var.
Şimdi bitti mi?
Git böyle. Ha, bitmiş.
Onun.
Hayır babanı. Bak ona da. O ben düştüm ya.
Hı.
Ne olmuş bakayım lan.
Abi çok fena defanslık yaptı.
Abi.
Bana bundan sekmez. F beş baba.
Bildiğince abi vurdu bak. Düşün, Ronaldo şut, Ronaldo şut çekiyor. Siz onu ayağınıza koyup durduruyorsunuz. Öyle bir şey düşünün işte. Düşünemezsiniz.
<laughs>
Neden mi? Ronaldo yok. Ronaldo bizim abi.
Adamlar A S M R yapıyor ya.
Bak buna ölüyorsun, buna ölüyorsun.
Ölüyor muyum?
Evet zorunda. Geçemezsin yoksa. Evet, niye ekranı gösteriyor ki?
Gel lan seni biraz yok edelim. Bebeğinizi mi getireyim?
Hayır, hayır, hayır.
Ha, hala talam sesini es, dan es.
Aha, aha. Burada da kovalamaca vardı sanırım.
Habibi.
Azıcık bir şey vardı.
Çok mu peki, uzun mu?
Yok. Bir koridor koşuyorsun, sonra aşağıda bir yer var, ona giriyorsun, o kadar.
Aha ha ha. Habibi.
Bak mesela Mehmet Ali bak. Bir dakika ver bir.
Ha.
Bak bak. Şöyle bir şey düşün. Bak.
Ne bakıyorsun? Doktor amca, doktor amca, ne yapıyorsun orada?
Sen şuradan giriyorsun.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Sen şuradan giriyorsun. Sonra Mehmet Ali.
Çocuğa bak çocuğa. Ha.
Arkandan geliyor ya. Sen böyle koşuyorsun, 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 koşuyorsun. Şöyle giriyorsun.
Neye? Bebeğe mi giriyoruz?
Hayır, oraya giriyorsun işte. Sonra
Nasıl yani? Bildiğin giriyoruz.
evet.
Saplamıyoruz yani, giriyoruz.
Evet. Yanlış yerlere şey. Bak direkt sol. O kapının orada sol sol. Sağ. Sol. Sağ.
Sağ.
Sağ. Aç kapıyı Aras Kargo. Sağ. Sağ. Sağ.
Sağ.
Geri git. Lan nerede? Bak oradan çıkıyor ya direkt aşağıda.
Ha.
Tamam ben yapacağım.
Nasıl? Bana bunlar sökmez. Bu niye böyle birden böyle canavar oldu?
Ne güzel lanetliydi geliyordu bizi.
Aynen.
Mete ben yapayım mı? Ya da yapmayacağım ya.
Yap.
Al sen yap.
Yap yap Eymen. Level beş baba. Hani hani yakkı. Sağ. Sol. Aç kapıyı. Sağ. Hop gir.
Tamam buradan sonra sende.
Çok korkunç mu?
Yok değil ya. Oyuna on üzerinden kaç veriyoruz? on veriyoruz. Acayip sarıyor. Sen kaç veriyorsun?
Ben ben dokuz. Bir, aynen bana göre biraz zor.
dokuz mu? Mehmet Ali ağlama.
Eymen oğlum.
Sağ. İleri koş.
Kovalamaca mı?
Evet bu son bölüm. Sağa geç. Lan. Sola. Sola. Sağ. Bak o, onlar çarpışsın merak etme. Ha. Şimdi sol.
Ben biliyorum ben biliyorum.
Sağ. Arkadaşımız oyunu on dört dakika otuz yedi saniye ile bitirdi.
Sen beş saniye beş saniye.
beş saniye beş saniye yok abi. beş dakika beş saniye olabilir de. Evet arkadaşlar şimdi saate bakıyoruz.